Bu videomuzda Radyus komutunu göreceğiz. Ön düzleme çizim açtık. Radyus komutunda radyus çiz ve çizim pahı olmak üzere iki bölüm vardır. Onlara girmeden önce yardımcı birkaç dikdörtgen çizeceğim. Buraya bir tane daha çizdim. Bir tane buraya çizeyim. Bir tane buraya çizeyim. Sonrasında line komutu ile buraya bir tane çizdim. Bir tane buraya çizdim. Tekrar bir tane buraya çizeyim. Tekrar şöyle bir işlem yapayım. Bunu da delete ile sileyim. Fillet komutunda geldiğimizde buraya on milim pah kıracağımız, keskin köşeleri yumuşatacağımız bir bölümdür. Noktaları tıkladığımızda otomatik seçer. Çizgileri tıkladığımızda otomatik seçer. Çizginin hangi çizgiyi seçtiğimiz fillet'ta önemli değildir. Yine burada da aynı şekilde bunlara on milim onaylamamızı onayladık. Buradaki bütün çizgiler mouse'umuzun sağ tuşuyla onayladık. Buradaki bütün radyüsler radyüs onluktur. on beş yaptığımızda otomatikmen bütün radyüsler on beş oldu. Şimdi ise radyüsleri farklı farklı yapmayı deneyeceğiz. Radyüse tıkladık ve dedik ki on beş çapında olsun. Radyüs yarı çapında olsun. Ve ben bunların hepsini seçebildim mi? Evet, seçebildim. Ben bunların hepsini seçebildim. Ve onayladığımda hepsini farklı farklı bana gösterdi. Ve sağ tuşla tamam dedim. Ben bunu dedim ki on milim olacaktı yarıçapı. on milime düşürdü ve diğerleri on beşte kaldı. Bunu da yirmi yapacaktım. Pardon. Bunu da yirmi yapacaktım. yirmi yaptım. Ve diğerleri on beşte kaldı. Peki şurada fark ettiyseniz kısıtlanmış köşeleri tut e, ve her radyüsü ölçülendir. Her radyüsü ölçülendir bu oluyor. Kısıtlanmış köşeleri tut ise kapattığımızda ben bunun burasına on beş milim radyüs koyduğumda ve onayladığımda bu artık bağımsız oldu. Ben bunu kontrol Z ile geri geldim. Bir baktım bunlar bağımlı ve ben dedim ki bunlar kopmasını istemiyorum dedim. Pardon.
Escape ile buradan ön düzleme geldim. Ben bunu radius ile kısıtlanmış köşeleri tut diyerek ben buradaki bölümleri onayladım ve sağ tuşla tekrar yaptım, tekrar onayladım. Bunu artık oynattığımda bunlar birbirlerine bağımlı bir şekilde e, kalmış oluyor. Buradaki radyüsü otuz verdiğimde yine bağımlı kalmış oluyor. Peki buradaki e, çizdiğimiz çizgiler ne işe yarıyor? Hemen onlara da bahsedeyim. SolidWorks akıllı bir program. Buradaki birleştirilmemiş çizgileri bile kendisi otomatikmen birleştiriyor. Buna küçük bir değer verdiğimizde biz bunu seçtiğimizde burayı yukarıya doğru tamamlıyor. Şöyle yaklaştırayım. Bu çizgileri yukarı doğru tamamlıyor. Ama ben buna beş değil de on beşlik bir radyüs verdiğimde ise bu çizgileri aşağıya doğru kısaltıyor. Onayladığımda bu şekilde bize onay verdi. Ben bunu otuz yarıçapında yapmak istiyorum ve burayı denemek istiyorum. otuz yarıçapında tersten yaptı. Çünkü aşağı taraf daha yakın olduğu için aşağı tarafı yaklaştırdı. Ben bunu on milim olmasını istiyorum dediğinde ve bunları birbirine birleştirerek uzatma işlemini yaptı. Bu radyüsü onayladık e, ama ben bunu yine otuz milim yapacaktım dedim. Ben bunu otuz milim yaptığımda bu artık bunu ileriye doğru itirdi. Kontrol Z ile geri geldiğimde ve ben bunu fillet ile tekrar yirmi yaptığımda ve ben buraya tıkladığımda burayı birleştirdiğini gördüm. Peki ben bunu otuz yapmak istediğimde buraya getirdi ve tamamladığımda hiç oynatmadan yerinde bunları budayarak buraya yerleştirme işlemini yaptı. Peki onayladık. E, çizim pahı nasıl bir şey? Onu da hemen şöyle anlatayım. Bu şekilde bir dikdörtgen yaptık. Yine bu şekilde bir dikdörtgen yaptık ve onayladık. Çizim pahını hemen anlatalım. Çizim pahında sol sekmede bizi açı mesafesi, uzaklık uzaklık, eşit uzaklık diyerek bölümler karşılamakta. Şimdi sırasıyla uzunluk, e, uzaklık uzaklık olarak ve eşit uzaklıkta bir işlem yapmak istiyorum. Ve on milim. Ben bunu yine biraz önceki gibi seçemiyorum. Çünkü artık burada bana köşeleri seçmemi istiyor. Bir ve ikinci köşeyi seçtiğimde buraya on onluk bir e, bana pah kırdı. Önce tıkladığım e, çizgi ile sonraki tıkladığım çizgi arasında çok fark olduğunu birazdan göreceğiz. Açı mesafesi olarak girdiğimizde ya da e, uzaklık uzaklıktan devam edelim. Eşit aralık uzaklıktan devam edelim. Buna otuz milimlik bir pah kırmak istediğimde burayı ve buraya kırdığımda otuz otuz kırdı. Buraya, burası on oldu. Açı mesafesini girdiğimde otuzluk <clears throat> e, uzaklığımızı elli yapalım. Gözle görülür olsun. Ve bunu da yetmiş derece yapalım. yetmiş derece yaptığımız açı nereye olacak? elli derece, elli milim yaptığımız uzaklık nereye olacak? elli milim yaptığımız uzaklık ilk tıkladığımız çizgiyi ifade edecek. bir, iki. elli milim uzaklık burası, yetmiş derece olan bölüm burası. İkinci tıkladığımız yeri yetmiş derece açıyla kırdı. Peki biz bunu değiştiremez miyiz? yirmi milim bunu yaptık ve bunu kırk beşlik yaptık. Otomatikmen yirmi buraya kırdı, kırk beş buraya kırdı. Buraya yirmi kırıp buraya yirmi kırmadı. kırk beş derece buraya kırdı. Şimdi burayı ölçülendirdiğimizde buranın yirmi olduğunu görüyorsunuz. Buranın yirmi olması sebebi şundan dolayı. Buraya yirmi derece kesti ve kırk beş derece kırdığımız için kırk beş kırk beş doksan üçgeninden buraları yani kırk beşe eşit kırk beşe eşit, e, bir, e, işlem yaptı. Bunu silelim. Şimdi aşağıda başka bir işlem gösterelim. Yine çizim pahına tıkladık. Eşit uzaklığı kaldırdık. Buraya ben dedim ki on beş milim olsun. İkincisi de otuz milim olsun. Açının bir farklı yöntemi. Birinci çık-, birinci çizgiyi tıkladığımda on beş milim kıracak. İkinci çizgiyi tıkladığımda otuz milim kıracak. Bu işlemde bu şekilde yapmakta. Burayı otuz yaptım. Burayı on beş yaptım. Onayladım. Birinci çizgiyi tıkladığımda otuz kırdı. İkinci çizgiyi tıkladığımda on beş kırdı. Yine burada işlem yaptığımda birinci çizgiyi otuz kıracak, ikinci çizgiyi on beş kıracak. Buradaki işlemin tersini yapmış oldum. Önemli olan nereden işaretlediğiniz önemli. Buradan otuz kırıp buradan yine on beş kırdı. Ben bunu kontrol Z ile aldığımda ve, e, onayladığımda ve tekrar çizim bağını tıkladığımda eşit uzaklığı kapattım. Buraya otuz dedim ve buraya on beş dedim. Hemen bir daha yapalım. Eşit uzaklığı kapattık. Buraya otuz dedim. Buraya on beş dedim ve onayladım. Biraz önce burayı tıkladım. otuz, burayı tıkladım. on beş kırdı. Şimdi burayı tıkladım ve burayı tıkladım. otuza on beş işlemini bu şekilde yaptı. Çizim pahı ve, e, radyus çiz bu şekildeydi. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere.